Bu toprakların öz evladıyla, Kocaeli'nin kızıyla buluşmaya hazır mısınız? Hazır mısınız? Gözlerinde cesaretin onuru ve dürüstlüğü, yüreğinde millet sevgisiyle Türkiye'nin cesur, kararlı, vizyoner lideri, İYİ Parti'mizin Genel Başkanı, Türkiye'mizin müstakbel Başbakanı Sayın Meral Akşener'i konuşmalarını yapmak üzere kürsüye arz ediyorum.
Evet, çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Bugün burada olmak, böyle güzel bir meydanda sizlerle beraber olmak, hanımefendilerle, beyefendilerle ve gözümüzün nuru gençlerle olmak ve kısaca doğduğum şehirde olmak nasıl güzel bir his, anlatmam mümkün değil. İnsanın evinde olması kadar güzel bir şey yoktur. Burada olduğunuz için, beraber olduğumuz için inanılmaz mutlu ve heyecanlıyım. Her birinizi ayrı ayrı saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bugün de bu havada, soğuk bir havada işinizi gücünüzü bıraktınız, buradasınız. Bu çok büyük bir vebal. Allah beni sizlere karşı utandırmasın ama hakkınızı helal edin. Hakkınızı helal edin. Hakkınızı helal edin. Allah razı olsun. Şimdi 13. Cumhurbaşkanımız çıkıp konuşacak. Benden evvel de Sayın Mansur Yavaş konuştu. Ben nasıl olsa bu şehrin kızıyım. Çok uzun tutmayacağım. Dolayısıyla kısa bir hasbihal edip ondan sonra da sözü Sayın Kılıçdaroğlu'na, 13. Cumhurbaşkanımıza bırakacağım. Şimdi Evet, başbakan olacağız ama ben birinci parti olmadan olmaz. Evet. Şimdi öyle pazarlıkla puzarlıkla olmaz. Alengirlilikle hiç olmaz. Helal oylarınızla bir oyunuz, yani alacaksınız evet mührünü. Bir tanesini Kemal'e vuracaksınız, bir tanesini de Meral'e vuracaksınız. Evet. Evliya Çelebi'nin dediği gibi havası latif, suyu leziz, insanı munis İzmit. İzmitli kalbini, gönlünü Türkiye'nin her yerinden gelen insanlara açar ve ekmeğini, işini, gücünü, her şeyini paylaşır. Onun için Kocaeli'nde sadece doğmak değil, Kocaeli aynı zamanda Türkiye'den gelen her bir kişinin doyduğu şehirdir. Dolayısıyla İzmitli olmak, İzmit'te doymakla eşdeğerdir. Değerli hemşerilerim, bir seçime gidiyoruz. Zannedersiniz ki cenge gidiyoruz, savaşa gidiyoruz. Senelerdir seçim yaparız. Bu derece pis bir dilin, bu kadar kötü cümlelerin, bu kadar iğrenç insanları birbirine dövüştüren bir sistemin olduğu bir seçime ilk defa gidiyoruz. Benim yaşımdakiler bilir, seçim bir bayramdır. Gençler çok şanssızsınız. Yani bizler seçimi seçmen, seçmen veli nimettir diyen siyasetçilerin bizleri ikna etmek için gayret sarf ettikleri, rekabeti hizmet üzerinden, projeler üzerinden yaptıkları, seçmenin karşısında topuk selamı verdikleri, seçmenin sigaya çektiği, seçmenin kontrol ettiği, seçmenin veli nimet olduğu seçimlerden sanki Allah Allah diyerek düşmana bir savaşa gidiyormuş gibi konuşmaların olduğu bir seçime gidiyoruz. Başlı başına bu bile 14 Mayıs'ta oylarınızın birinci oyun Sayın Kılıçdaroğlu'na, tabii ben kendi partime de oy isteyeceğim, CHP'liler beni affedin ama sizden de birer tanecik isteyeyim bari. Bana bakın. Tabii Cumhuriyet Halk Partililere saygım sonsuz, vereceksiniz oylarınızı partinize, ona itirazım yok ama birer tanecik ben alabilir miyim?
Her evden bir tanecik alabilir miyim? Peki İYİ Partiler tamamı, CHP'lilerin birer tanesi. Söz mü? Söz mü? İyi, peki, çok teşekkür ederim. Şimdi işin latifesi bir tarafa. Bakın, bir bakan, halen bakan Bekir ya beyefendi, bak biz yuhlamıyoruz, biz kafa buluyoruz, biz gereğini yapıyoruz. Hele sizin hemşeriniz gereğinin hasosunu yapıyor, biliyorsunuz. Şimdi bakın çok enteresan. Çıkmış diyor ki, sana mı atayım? Hayır atmam, bana var. Ha ha, vermiyorum. Vermeyeceğim. Peki, şimdi adam çıkmış diyor ki, bu seçimi 14 Mayıs akşamı bu sahayı dolduran sizlerin oylarıyla biz kazandığımız takdirde FETÖ kazanacakmış. Ay bir güldüm, bir güldüm, bir güldüm. Ben yok yok yuhlamayın. O seviyeye düşmüyoruz. Yahu ben 8 sene meclis yönettim. Bu arkadaş çıkar, şu şekilde çıkar. FETÖ'yü bir anlatır, bir anlatır, bir anlatır. Allah'ım bir anlatır. İtiraz edene, itiraz edene bir fırça, bir fırça meclis kürsüsünden yapar. En derin bir şekilde saygılarını, sevgilerini gönderir. Yeryüzünün en cıvık FETÖ övgüsünü yapan adamdır ya bu. Şimdi bakın nereden nereye. Patronu öyle söylüyor ya. Nereden nereye, kimler kimlerle beraber. Aynısı. Şimdi diğeri daha vahim bir şey var. Ben doğrusu Sayın Binali Yıldırım'a hep saygı duymuşumdur. Yahu İstiklal Marşı'nı yazılıdan okuyamadı. Hadi geçtik. Geçtik. Bir acayip böyle bir ne olduğunu anlayamadığım bir öfkeyle diyor ki 14 Mayıs akşamında bunlar kazanırsa bunlar siz oluyorsunuz, biz oluyoruz. Ya millete bunlar demek ayıptır, ayıp. Sen kimsin? Şimdi diyor ki işgalciler kazanır. Ya tarihten haberi yok. Arkadaş, İstiklal Savaşı'yla bu milletin, hele ki İzmit'in, hele ki İzmit'in her bir ferdi, her bir ferdi, kadını, erkeği, genciyle işgal güçlerini, canları, terleri, istikballeri pahasına bu şehirden kovmuş İzmitliler.
Siz işgal gücüymüşsünüz. Bu arkadaşlar da istiklal mücadelesini veriyormuş. Peki muhteremler, Habur'da yapılan ihaneti nasıl karşılayacağız? Neyle tarifleyeceğiz? Ben Kocaeli Mühendislik Fakültesi'nin, önce Yıldız Teknik Üniversitesi, sonra Kocaeli Mühendislik Fakültesi'nin 15 yıllık hocasıyım. Benim Kürt öğrencilerim vardı, hala görüşüyorum. Enteresan bir şey, Habur'daki rezalet olduğunda iki öğrencim aradı beni. İki öğrencim dedi ki hocam, Kürt öğrencilerim, hocam bu teröristler rahatsız olmasın diye Atatürk'ün resmiyle Türk bayrağı çıkarıldı o çadır mahkemelerinden. Buna karşı çıkın dedi. Ben de o zaman Milliyetçi Hareket Partisi'nde milletvekiliyim, meclis başkan vekiliyim. Sayın Oktay Vural'a dedim ki soru sorun, böyle bir şey var mı? Cevap veremediler. Şimdi biri çıkmış diyor ki eski başbakan işgal güçleri kazanacak. Ah bakın, bütün bunlar ne biliyor musunuz? Sizi çırak çıkartmak için, yapılan hırsızlıkları, yapılan haksızlıkları örtmek için yapılan kutuplaştırmalar, düşmanlaştırmalardır. Bir başkası var, o daha komik. Şimdi biraz evvel Mansur Bey çıktı konuştu ya. Bir jeliboncu arkadaş var Ankara'da. Ya jeliboncu. Şimdi bakın ey sevgili gençler, bu jeliboncu arkadaş, yalnız ya niye bu kadar bu dinozora düşkün bu arkadaş? Ha? Niçin böyle? Ya o parkı gördüm. Çocuklar ne kadara yapılmış biliyor musunuz? 16 milyar lira. 3 kişinin cebine gitmiş. Cepellezi olmuş. Sen KYK borcu olan kardeşim, evladım, siz aç uyuyun. 16 milyar lirayı cepellezi etsinler. Jeliboncu arkadaş. Fakat şimdi o Anka Park'ta ya garibim dinozor, her yerde dinozor. Dinozorların buralarını yolmuşlar. Şuralarını yolmuşlar. Dinozorlara da işkence edilmiş bu arada. 16 milyar nereye gitmiş belli değil. Şimdi biraz evvel burada konuşan Sayın Mansur Yavaş ise ne yaptı biliyor musunuz? Ankara çiftçisine 4 yılda 4,5 yılda 4,5 milyar lira para kazandırdı.
Şimdi dolayısıyla bir tarafta cep ellezi, bir tarafta çalmadın mı çırpmadın mı çiftçinin kazandığı yılda 4,5 milyar lira. Hesap edin hırsızlık kesildiği gün ne olacak? İşte bunlar konuşulmasın diye biz harbe gidiyoruz. Şimdi daha enteresan bir başka arkadaş var. Ya adam şeye takmış kafayı. Erkek erkeğe evlilik. Bugün itibariyle yeni bir şey daha var. Erkekler ve hayvanlar evleniyormuş. Ya ben bunu duymadım hiç. İzmit'te böyle bir şey hiç rastlamadık. Onca iş içinde geline geline nokta bu mudur ya? Bu nasıl bir duygu? Bu nasıl bir düşünce? Bu nasıl bir psikoloji? Ben Türkiye'deki tüm psikiyatristleri bu arkadaşları muayene etmeleri için çağırıyorum. Daha vahim bir şey var. Daha vahim bir şey var. 14 Mayıs'ta burası bu meydanı dolduran şerefli kardeşlerim sizler benim için hangi parti oy verirse versin her bir vatandaşımız bu ülkenin has evladıdır, şerefli bir üyesidir. Orada sorunumuz yok ama bunlara göre biz seçimi kazanırsak darbe yapmış olacakmışız. Bakın aziz milletim, değerli hemşerilerim, sevgili gençler, artık bunlar kafayı yedi. Allah aşkına oylarınızla şunları bir an evvel emekliye sevk edelim. Allah rızası için canınızı kurtaralım, sizi kurtaralım sizi. Gidiyoruz gümbürtüye. Şimdi en son Recep Bey'den inciler. Şimdi bizi Sayın Kılıçdaroğlu'yla beni Gabar'a gömüyor, Cudi'ye gömüyor. Buradan sesleniyorum. Sayın Recep Bey kardeşim. Ecel ne bir nefes evvel ne bir nefes sonradır iman edenler için. Ben bir şehit olarak Gabar'a, Cudi'ye gömülmeye hazırım da sen Manhattan'daki evi ne yapacaksın? Apartmanı ne yapacaksın? Buradan aldığınız paralarla. Şimdi bir başka şey daha var. Bir başka şey daha var. Bu ülkenin Cumhurbaşkanı, bu ülkede yaşayan herkesin namusunun, şerefinin, güvenliğinin korunmasından sorumludur. Biz kadınlara sürtük dedi. Siz gençlere süfli dedi. Doktorlara defolup gidin dedi. Yok bak ya yuhlamıyoruz. Yuhlamıyoruz. Emekli ediyoruz, emekli. Emekli ediyoruz. Emekli edeceğiz. Şimdi Yapılacakları iktidar olur olmaz yapacaklarımızı da 13. Cumhurbaşkanımız sizinle konuşsun diye onlara girmeden sözümü bitireceğim ama şuradan birkaç tane şey okumak durumundayım. Kadın cinayetleri durdurulacağız. Söz mü? Söz. Peki demokrat mı vesaire diktatör mü? Elbette demokrat. Kızım canım çıktı demokrasi için. Böyle bir soru yapmayın. Mühendis, mimar, şehir planlayıcısı atama söz mü? 50 bin söz mü? Ben söz veriyorum. Bak 13. Cumhurbaşkanı'ndan sakın söz alın ha. Ben söz verdim gitti. Şimdi sonuç itibariyle o kadar çok şey var ki ama bir şeyi birlikte başaracağız, o da şudur. Genciyle, yaşlısıyla, kadınıyla, erkeğiyle, çiftçisiyle, memuruyla, emeklisiyle beraber başaracağız. O da şu. Adaletin, yargının bağımsız, korkusuz, objektif, vicdanıyla karar veren bir yapı haline getirilmesi. Savcıların sadece ve sadece Cumhuriyet savcısı olmalarının sağlanması, hukukun üstünlüğü, demokrasi ve kayırmacılığın, yandaşlığın kaldırıldığı bir Türkiye. Herkesin eşit olduğu bir Türkiye. Kocaeli Spor'u unutabilir miyim oğlum? Kocaeli Spor bizim gözümüzün nurudur. Şimdi son söz olarak bir oy Kemal'e, söyleyin bakayım, bir oy Kemal'e, bir oy Meral'e. Ah, çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun, saygılar sunuyorum. Sağ olasınız, var olasınız. Sağ olun.